Selamun Aleyküm Vatan Cemiyeti. Ha, ben diyeceğim Ziyadin Gasanov'a. Ziyadin Gasanov, ben sana обращаться ediyorum. Лично sana niye sen diyelim, bunu indi kendin düşünürsün ben dedikten sonra. Sen videolarda söylemişsin ki ben insanın başını kopardırım.
O günü Karaçaylar geldi, yanıma gelip onun başını kopartacaktı. Ben buradan son kere demek isterim. Benle ilgili, benden ilgili son kere bak diyelim. Herkese diyelim. Benim adımı çekerek bir kere bir kimsenin ağzından bir şey duysam, bak hiç kimseyi önce söylemeden cezanızı alacaksınız. Bunu da bilin.
Bir de o karının sözünü diyorsun ki haddini bildiririm. Ha, gene bir videoda da mecliste diyorsun ki ben bunları degeneğiyle dögerim.
Elə insanların yolu bilirsiniz nədir? Belə aşağı sizden bir D N A'yı alıp döve döve oradan atmak lazım.
Sen eğer Ahıska Türkiye olaydın, bunları diyen açan diyerdin ki Ahıska Türk'ünü. Çünkü sen Ahıska Türk'ü değilmişsin de. Sen bunları diyen de kimi diyen? Bu Ukrayna'dan videosuna da baktık. Onda da diyorsun ki, demişsin ki bunları hakırladış gerek. Bunları terbiyeye salış gerek. Sen ebele bir ebele bir olanı bir kendinden bak hele. Sen kimsin ki sen kime terbiye veriyorsun? Sen kimi ağacına kovalıyorsun? O degene. Sen kimin başını koparabilirsin? Sen yanındaki, etrafındaki insanlara birinciden terbiye ver. Gelip kalleşlik edip insanın sırtından vurmasın. Bu bir. İkinciden bizler Barbagadzı'ya bizler dekazat ediyoruz. Onun kendinin dediği sözlerini inkar ediyor. Hangi videoda ne söylemiş olsaz onları yüzüne vuruyoruz, inkar ediyorlar. Bu ne demek oluyor? Ahıska Türkiye ele etmez. Ahıska Türkiye canını verir. Bunu da bilmiş o. Benim yaşım kiçkine olsa da belki de bizlerden terbiye alırsın. Biz örgedirik nasıl terbiye veriliyor. Allah'a şükür bizim anamız da babamız da bize çok güzel terbiye vermiştir. Ama ben babamın yolundan gidiyorum. Vatan cemiyetine gitmişti. Moskva'ya gitti. Vatanı kazanağın deyip oraya yığılmıştılar. Şimdi de ben gidiyorum.
Benim balaçakam da benim peşimden gider. Ben ona da yüzde yüz garanti veriyorum. Sen o katır insanı sen zannediyorsun ki parayla satıp alırım ha? Sen o rüven kişidir. Sen satın alan adamların satıp almıştın. Yazıklar olsun onlara da diyorum. Bir insan vatanını satmaz. Onu iyi bilin. Sen git o Kürdistan müdür P K K'ya. Düzeldim de bunu. P K K'ya yardım edeyim. Oraya yardım et. Seni biz istemiyoruz. Hiç yakında gelip oturma. Bizlere temiz, Ahıska Türkiye. Orada oturacak, millete de yardım edecek, Ukrayna'ya da bakacak. Onların insanlık, ondaki insanlara da bakacak. Ben burada yaşıyorum. Ben hala bir kere görmemişim ki bu DATÜB tarafından bunda bu bizim Rostov Oblast'ında kime yardımın diye. Kime yardım etmişim? Bir ha desin. Çık sen de bir efire çık, bir söyle, bir eşidek bizlerde. Diyecek sözün varsa söyle. Biz de bir dinleyek. Nicelli bu katir halk hep senin üstünden söylüyor söylüyor. Bir kere çıkmıyorsun, sen hep adamların yolluyorsun. Biri geliyor ne bileyim insanın sırtından vuruyor, biri ele. Bak onu da diyeyim. Diğeri gelmiş eken. Rahman Eken'in üstüne bak bu biriydi, Emeden'le düştü. Onu da siz kendiniz tuzağa düşürdünüz. Bir tane adres verip ikinci adrese çağırtırdınız. Ama bizim oğlanlar anlayamadılar ki nereye gittiler bunlar. Ama lakin orada kisme sırtından vuramazdı bizim oğlanlar olaydı orada. Tam bizim Ahıska Türkleri olaydı. Ona kisme vuramazdı. İkinci kere bu aşıpka ettirme. Ki sen arının evini kozgayın. Bunu da böyle bil. Zaten çok kalmadı. Az kaldı kozutmaya da. Ama arının evini kozudun mu? Ağına ki başan çökecekler. Benim diyeceğim bu katindir.